Hayatım hayır, ben ne dedim bilmiyorum.
Ama söyledin, söylediğini biliyorsun.
Eminim öyle demek istememişimdir ama bilmiyorum.
Hayır istedin, söylediğin her şeyde çok ciddiydin.
Bak beni bilirsin, bazen öylesine şeyler söylerim ben.
Öylesine değil, her zaman bir anlamı vardır.
Hayır, her zaman değil, sadece öylesine söylenmiş bir şeydi.
Hayır, hiçbir erkek durumu kurtarmak için öylesine bir şey söylemez. Bir şey söyledikleri zaman arkasında dururlar.
Söyle o zaman, ne söylemiş olabilirim?
Bu gece anneme bebek istediğimi ama benim buna hazır olmadığımı söyledim. Benim anneme! Lezbiyen deseydin daha iyiydi.
Hayatına giren tek adam benim.
O seni tanımadan önce Timmy Harrison'la 4 ay çıkmıştım, anlıyor musun?
O şimdi kadın değil mi? Ah!
Sen anneme çocuk istemediğimi söyledin geri.
Hayır, ben bunu söylemedim.
Evet söyledin, söyledin, söyledin diyorum sana.
Hayır. Hayır, ben böyle bir şey söylemedim. Bak dinle, ben annene hazır olmadığını söylemedim. Sadece beklemek istediğini söyledim.
Bu da şu an istemiyorum demek oluyor.
Tamam.
Sağ ol.
Bir dakika, bir dakika, kafam karıştı. Şimdi bu konuyu bir daha konuşalım.
Hayır, kafan karışmadı. Sadece haksızsın. Holly bebek yapmak istemiyor. Bir plan yapmıştık geri. Bir ev alana kadar beklemeye karar vermiştik. Maaşlarımızın dörtte birini 5 yıl süreyle yüksek faiz oranıyla ortak hesabımızda tutmayacak mıydık? Anneme bunu da söyleseydin.
<laughs> Maaş mı dedin? Tatlım, sen düzenli maaş almaya daha yeni başladın. 2 yılda tam 5 iş değiştirdin. Unuttun mu?
Olabilir, aptallarla çalışamam ben.
Hepsi birden aptal olamaz bir kere.
Ama olabiliyor. Hepsi birden aptal olabiliyor. Ayrıca John'la birlikte bana sormadan çektiğiniz krediyi de söylemeliydin anneme.
Aha! İşte bak sonunda söyledin. Bu yüzden kızgın olduğunu biliyordum.
Sana kızmamın nedeni bu değil.
Hadi bu yüzden kızgınsın bana.
Hayır, kızgın olmamın nedeni değil. Bu sadece beklemeli demiştim.
Tabii tabii, bu yüzden kızgınsın bana.
Sen neden beklemedin geri?
Emindim zaten. Ne beklemesinden bahsediyorsun? Neden söz ediyorsun? Ben tam 4 yıldır limuzin şoförlüğü yapıyorum. John'la birlikte bir iş kurmaya karar verdik. Birkaç otomobil alıp birkaç müşteri bağlayacağız. Bizim işimiz bu.
Peki ya işler?